Merhabalar. Bugün sizlerle Türkçe dersinde anlamlarına göre cümleleri, anlamlarına göre tümceleri öğreneceğiz. Evet, şimdi anlatım yaparken biz bazen soru soruyoruz. Bazen ünlem cümlesi kuruyoruz. Telaşelerimizi, kaygılarımızı, korkularımızı, sevincimizi dile getirmek için. Bazen de haber bildirmek için haber tümcelerini kuruyoruz çocuklar. Şimdi haber tümcelerinde olumlu cümleler var, bir de olumsuz cümleler var. Hemen olumlu cümlelerimizi inceliyoruz. Ayhan okuyacağımız metni buldu. Burada bir iş yapılacak ve gerçekleşmiş, bulmuş. Ama olumsuz halinde Ayhan okuyacağımız metni bulamadı. Burada da yapılacak işin o an gerçekleştirilemediğini söylüyor çocuklar. Hemen ikinci örneğe bakalım. Yeşil boya kalemim var. Kalemimin olduğunu söylüyor. Yeşil boya kalemim yok. Burada olmadığını söylüyor. Olumsuz. Bu kalem benim, bu kalem benim değil. Ya da bugün okula gittim, gerçekleştirdiğim için olumlu. Bugün okula gitmedim, M A olumsuzluk eki almış farkındaysanız çocuklar. Ve yapılan iş gerçekleşmemiş, olumsuz cümle. Şimdi burada örneklerde olduğu gibi toparlayacak olursak bir işin hareketin yapıldığını söylüyorsa olumlu, bir işin, hareketin, durumun, oluşun yapılmadığını söylüyorsa olumsuz cümleydi çocuklar. Şimdi burada olumlu cümlelerin olumsuzları altlarına yazalım demiş. Bugünkü gazeteyi okumadım. Bugünkü gazeteyi okudum. Gördüğünüz gibi birbirinin olumsuzu. Olanlardan haberim var, olanlardan haberim yok. Şimdi burada örneklerimiz var. Pazardan hemen kalemimizi açalım. Portakal ve mandalina aldık. Pazardan. Siz de yazın çocuklar. Portakal ve şöyle yazalım. Mandalina. Biraz büyük oldu benimki. Siz kitaplarınıza küçülterek yazın. Almadık. Almadık. Yani olumsuzunu yaptım. Burada da aynı şekilde cümlelerin olumsuzlarını yapacağız. Burada ise Burada ise bugün hava sıcak değil. Olumsuzunu verdiği cümlenin olumlusunu yazacağız. Bugün hava sıcak değil. Olumlusunu siz de söyleyin. Bugün hava sıcak. Bugün hava sıcak. Evet, sizlerden de buraları tamamlamanızı rica ediyorum.
Hemen geçelim. Buradaki cümleleri inceleyelim bir soru cümleleri. Kaç tane doğrum var acaba? Sınavdasın, sınavın bitti, soruyorsun kendine. Kaç tane doğrum var acaba? Burada bir soru yöneltiyorsun. İşte kaç, hangi, ne, mi soru ekinin olduğu cümleler bana soru cümlesi olarak dönüyor çocuklar. Soru cümlelerinin sonuna soru işareti konulur. Bunu asla unutmuyoruz ve mi soru eki son e, yüklemden, son sözcükten ayrı yazılacak çocuklar. Aynı buradaki gibi. Kapı açıldı mı? Bunları biliyor musun? Bakın ayrı yazılmış. Onun dışında da ne zaman geleceksin? Burada soru anlamını sağlayan kelime ne? Bu zamana kadar ne yapıyordun? Soru katan ne? Soru anlamı katan. Nasılsınız? Bakın direkt bir soru. Kaçıncı? Bunlar hep soru anlamı katan kelimelerdi çocuklar. Bunları da tekrar etmiş olduk. Burada da boşluklarımıza ne geleceğini soruyor. Hemen onları da yapalım. Yarışmada nokta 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 olduk. Yarışmada hangisi gelebilir bakalım? Kaçıncı? Hemen buraya yarışmada kaçıncı olduk? Yaptıysam hemen üstünü çiziyorum. Buradan başka bir tane yapalım. Tatilde nokta nokta gideceksiniz. Ne gelebilir buraya? Tatilde nereye gideceksiniz? Evet, buradaki kalan boşlukları da siz tamamlıyorsunuz çocuklar. Buradayız. Aşağıdaki tümcelere mi sözcüğü ekleyerek soru tümceleri yapalım. Elif çalışmasını bitirdi. Burada soru anlamı yok. Elif, hemen bir soru anlamı katalım. Elif çalışmasını bitirdi mi? Mi ayrıydı çocuklar ve soru işareti. Buradaki gibi sizler de tamamlıyorsunuz evlerinizde. Kitaplarımızda her zaman işlediğimiz kısımlarla ilgili olan testleri, boşluk doldurmaları, doğru yanlışları, etkinlik sayfalarını tamamlıyoruz çocuklar. Biz söylemeden bunları yapın lütfen. Evet, ünlem tümcesi neydi? Ünlem tümcesine bakacak olursak şimdi. Ne kadar güzel. Burada hayranlık ve beğenisini be- belirtiyor çocuklar. Burada hey çekilin oradan. Korkmuş ve uyarı. Bir uyarıda bulunuyor. Yaşasın birinci olmuşum, bir sevinç. Uf ne kadar sıkıcı. Bugünlerde hepimiz çok söylüyoruz değil mi çocuklar? Uf ne kadar da sıkıcı derken burada sıkıntımı ve tedirginliğimi belirtiyorum. O yüzden ünlem cümlesi. Hemen buraya bakalım.
Yukarıdaki tümcelerde olduğu gibi sevinç, korku, mutluluk, acıma, şaşırma, özlem ve benzeri duyguların anlatıldığı cümlelere ünlem cümlesi deniyor. Soru cümlelerinin sonuna soru işareti, ünlem cümlelerinin sonuna da adı üstünde ünlem işareti koyuyorduk çocuklar. Hemen örnekleri okuyalım. Oh be, iyi ki doğdun. Bakın hep bir coşku var söylerken. Hey, buraya baksana. Ah, nerede o günler? Vah vah, çok yazık. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hep bir coşku ve mutluluk söz konusu. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru çözelim sizlerle çocuklar. Siz de evde tamamlayacaksınız, unutmayın. Evet, tümcenin ögelerinden biri değildir. Hangisi tümcenin ögelerinden biri değildir? Bunlarla ilgili biliyorsunuz ki e, videomuz vardı. Hemen ona dayanarak <laughs> birkaç tane soru çözüyoruz. Tümcenin ögeleri özne, yüklem ve tümleçti çocuklar. Öge olarak tabii ki bağlaçlar da cümlelerde yer alacaktır ama ögeleri kategorisine bağlaçlar girmiyordu. Birinci sorumuzun cevabı Denizli. Hemen ikinci sorumuzu da yapalım. Hangileri olmadan tümce kurulamaz? Bakalım, tümleç olmadan cümle kurulur mu? Ben geldim. Bu bir cümle değil mi çocuklar? O yüzden demek ki tümleç olmasa da ben cümle kurabiliyorum. Yüklemim kesinlikle olacak tümleç olmasa da. Ama şöyle bakalım. Geldim. Geldim de benim cümlemde bir özne gözükmüyor ama gizli özne var çocuklar. Aldığı eke bağlı olarak orada belirtilen bir gizli özne var. Ve gizli özne de özne sayıldığından dolayı B şıkkı özne yüklem diyorum. Hemen şuraya bakalım gizli özne demişken. Hangisinde gizli özne vardır? Kuşlar ağacın dalına kondu. Kondu yüklem. Ağacın dalına konan kim? Kuşlar. Buradaki e, öznem gayet burada belirli. E, o yüzden gizli özne değil. Hemen bakalım. Başladı. Sararmaya başlayan ne? Başaklar. Kondu. Kim kondu? Sivrisinek kondu. Boşalttın mı? Kime diyor? Sen. Ama burada gizli bir özne var. Sen. O yüzden bana da gizli özneyi sorduğundan dolayı cevabım Denizli çocuklar. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Buradan da birkaç soru yapalım. onuncu soruya bakmak istiyorum. Hangisinde birden çok tümleç vardır? Uyudu. Ne zaman uyudu? Erkenden. İşte buradaki benim tümlecim. Yerleştirdi. Nereye yerleştirdi? Biliyorsunuz ki ne zaman, nereye, nereden, nerede gibi sorular bana tümlecimi veriyordu. Burada da dolaba. Neyi yerleştirdi? Elbiselerini. Burada iki tane vardı. Burada bir tane var tümlecim. Buraya bakıyorum. Arzu dış kapıda karşıladı.
Karşıladı. Kim karşıladı? Arzu. Nerede karşıladı? Dış kapıda. Bakın dış kapıda. O birleşik bir şey. O yüzden bir, birleşik bir söz öbeği o. Çocuklar teneffüse çıktılar. Nereye çıktılar? Teneffüse. Bir tane var. En çok hangisinde varmış? B şıkkında. Evet. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Bir sonraki sayfamızda da betimleme var. Buraya geçmeden önce çocuklar buradaki soruları lütfen çözmenizi ve yapamadıklarınızı bize sormanızı rica ediyoruz. Bir dahaki videoda da betimlemelerden bahsedeceğim. Teşekkür ederim. Sağ olun.